Ramazan sonu ve Mart ayında üretici market arasındaki fiyat farkı en fazla %208 ile kuru fasulyede görüldü. Kuru fasulyedeki fiyat farkını %207 ile nohut, %202,5 ile kuru kayısı, %186 ile kırmızı mercimek, %175 ile yeşil mercimek takip etti. Kuru fasulye ve nohut 3,1 kat, kuru kayısı 3 kat, kırmızı mercimek 2,9 kat, yeşil mercimek 2,7 kat fazlaya satıldı. Üreticide 33 lira olan kuru fasulye 103 liraya, 32 lira olan nohut 97 liraya, 150 lira olan kuru kayısı 454 liraya, 23 lira olan kırmızı mercimek 66 liraya, 29 lira olan yeşil mercimek 81 liraya markette satıldı. Mart ayında fiyatı en fazla artan ürün markette ve üreticide limon olurken fiyatı en fazla düşen ürün markette maydanoz, üreticide beyaz lahana oldu. Mart ayında markette 39 ürünün 30'unda fiyat artışı, 9'unda fiyat azalışı görüldü. Markette fiyatı en fazla artan ürün %54 ile limon oldu. Limondaki fiyat artışını %39 ile patates, %20 ile elma, %19,5 ile sivri biber takip etti. Markette fiyatı en çok azalan ürün ise %8 ile maydanoz oldu. Maydanozdaki fiyat düşüşünü %7 ile ıspanak, %6 ile marul ve kuru incir izledi. Mart ayında üreticide 31 ürünün 14'ünde fiyat artışı olurken 9'unda fiyat düşüşü görüldü. 8 üründe ise fiyat değişimi olmadı. Üreticide en çok fiyat düşüşü %23 ile beyaz lahanada görüldü. Beyaz lahanadaki fiyat düşüşünü %14 ile maydanoz, %13 ile kuru soğan, %10 ile domates izledi. Üreticide en fazla fiyat artışı %68 ile limonda görüldü. Limondaki fiyat artışını %28 ile patates, %20 ile Antep fıstığı, %17 ile yeşil soğan takip etti. Yaşanan doğal afetler ve bayram öncesi oluşan talep bazı fiyatları etkiledi. Geçtiğimiz günlerde yaşanan don sebebiyle narenciye bahçeleri dondan zarar gördü. Piyasadaki ürünün azalmasıyla da sezon boyunca düşük seyreden limon fiyatları arttı. Çukurova bölgesinde yaşanan don sebebiyle erkenci çeşitlerde %50-60 oranında, geççi patateste %30-35 oranında zarar olduğu tahmin ediliyor. Yaşanan don hasat süresini de geciktirdiğinden yıl boyunca fiyat düşüklüğü yaşanan patateste fiyat artışı yaşandı.
Ramazan bayramı nedeniyle talepte yaşanan artış Antep fıstığı fiyatlarının yükselmesine sebep oldu. Yeşil soğan ve ıspanakta kar yağışı sebebiyle seralar yıkıldı, ürünler açıkta kalarak bozuldu. Arz azaldığı için de fiyatlar yükseldi. Bafra bölgesinde kışlık sebzelerde geçtiğimiz aylarda yaşanan sel ve kar yağışı nedeniyle çoğu üründe bozulmalar yaşandı. Bu durum alım gücü düşen üreticilerimizin beyaz lahana, maydanoz ve marulu düşük fiyata satmasına sebep oldu. Kuru soğanda Çukurova bölgesinde yaşanan don sebebiyle hasadın gecikmesi ve ticari anlaşmalarla gelen kuru soğan ithalatları sebebiyle arzdaki artış fiyatları düşürdü. Ziraat odalarımız aracılığıyla girdi piyasalarından aldığımız fiyat verilerine göre Mart ayında Şubat ayına göre amonyum nitrat gübresi %3.7, üre gübresi %1.9, amonyum sülfat %1.5, 20-20 kompoze gübresi %1, DAP gübresi %0.3 oranında arttı. Geçen yılın Mart ayına göre son bir yılda 20-20 kompoze gübresi %34.6, DAP gübresi %33.9, üre gübresi %32.3, amonyum nitrat gübresi %28.9, amonyum sülfat gübresi %25.8 oranında arttı. Mart ayında Şubat ayına göre besi yemi %1.8, süt yemi %1.7, son bir yılda süt yemi %24.9, besi yemi ise %24.8 oranında arttı. İlaç fiyatları yıllık %14.9 oranında arttı. Elektrik fiyatları son bir yılda %30.4 oranında arttı. Mazot fiyatı son bir yılda %11.1 oranında artarken geçen aya göre %2.3 oranında düşüş oldu.